Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. İlişkinizi bloke eden üçüncü enerjiler ile aklınızdaki kişinin süreci, sizinle olan süreci nedir? Bununla ilgili detaylı bir okuma yapacağız sevgili dostlarım. Aradaki o üçüncü enerjiler çıkacak mı? Aklınızdaki insanla gayet sağlıklı, stabil bir ilişkiniz olacak mı? Bunlarla ilgili bir okuma yapacağız sevgili dostlarım. Öncelikle şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Hepinizin ayrı ayrı kalbinden öpüyorum. Yorumlarınızı okudukça gerçekten çok mutlu oluyorum. O kadar güzel kalbiniz var ki ve doğru enerjilerde buluştuğuma böyle o kadar mutluyum ki hepinize gerçekten sonsuz kez teşekkür ederim sevgili dostlarım. Şimdi bu okumamız kolektif bir okuma olacak sevgili dostlarım. Birebir yani %100 size uymasını beklemeyelim. Eğer bireysel bir açılım isterseniz, bir okuma isterseniz ve benimle yaşam koçluğu anlamında bir destek de almak isterseniz sevgili dostlarım, 0553 648 06 79 nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz ve size oradan detaylı bir bilgi aktarırım sevgili dostlarım. Şunu da söyleyeyim, ben bakımlarımı daha önceki videolarımda da söyledim. WhatsApp üzerinden görüntülü olarak yapıyorum. Bir saati buluyor benim bakımlarım. Sizin hayatınızda süregelen sorunların tespiti ve bununla daha sonrasında o akışa göre nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyorum ama şifalandırma çalışması yapıyoruz. Aynı zamanda ben biyoenerjistim. O anlamda da destek sağlıyorum size sevgili dostlarım. Yani her anlamda size hayatınızdaki sorunu önce tespit edip sonra bununla ilgili bir çözüm noktasında buluşuyoruz sevgili dostlarım. Şimdi canlarım gelelim okumumuza. Dediğim gibi kolektif bir okumadır bu. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Siz ne zaman bu videoya denk gelirseniz gerçekten aradığınız soruların cevaplarını bu okumada bulacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bugünkü enerjisine bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin bugün sizinle ilgili enerjisinde neler varmış? Ayrılık enerjisi var sevgili dostlarım. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu. Sanırım üçüncü enerjilerden dolayı şu anda bu durumdasınız. Bakalım sizin bu insana karşı enerjiniz nasıl? Tabiat dedi. Bunu da çok severim. Bir kişiye veya duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı, koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma durumu dedi sevgili dostlarım. Demek ki bu durumdan biraz hani araya bir mesafe, bir ayrılık geldiyse sizin de bu süreci biraz teslimiyet duygusuyla yaklaşmanız gerekiyor. Peki şunu da merak ettim. Aklınızdaki kişinin üçüncü enerjiye karşı, üçüncü kişiye karşı enerjisi nedir diye soralım.
Sevgili dostlarım, kafes geldi. Kapana kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma dedi sevgili dostlarım. Şu anda gerçekten yani herkesin sınandığı bir süreçten geçiliyor anladığım kadarıyla sevgili dostlarım. Arada bir ayrılık rüzgarları esmiş. Üçüncü enerjilerden dolayı kendini bir kapana kısılmış hissi hakim sizin aklınızdaki kişiyle alakalı olarak zor bir süreç sevgili dostlarım. Bu arada çok özür dilerim, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani insanlar genelde üçüncü enerji dediğimiz zaman hani başka bir partner olarak algılıyor. Lütfen bunu bu şekilde algılamayın. Maalesef biz ataerkil bir toplumuz. Hani ilişkilerde, evliliklerde aile bireyleri de çok müdahil oluyor bu şeylere. İşte kaynana, işte hala, yenge, amca, maalesef ki hani hep şunu diyorum, ilişki iki kişilik yaşanır ama diğer insanların enerjileri de maalesef ki o birlikteliğin içerisinde nasıl söyleyeyim, burunlarını sokma şeklinde gerçekleşiyor. Yani bu yabancı ülkelerde böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece bizim topluma özgü sanırım bu. Üzücü bir durum. Sonuçta insanlar sevgiyi, aşkı, birlikteliği kolay bulmuyorlar. Başka enerjiler yüzünden bitmesi de sorun yaşanması da kötü bir süreç sevgili dostlarım. Şimdi canlarım, gelelim okumamıza. Aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş, buna bakacağız sevgili dostlarım. Kolektif bir okumadır. Zamansız bir zamana niyetle ve kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenen dostlarıma niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili neler düşünmüş, neler hissetmiş diyelim sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi aklınızdaki kişi kendi ailesi ve atalarıyla alakalı olarak, yani buraya giren anladığım kadarıyla enerji olarak kendi ailesinden, aile bireylerinden birisi. Şu an kendi, yani sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimde direkt ailesiyle ilgili bir konuyla başlangıç yaptı. Ailesine karşı çok fazla kafada bir bulanıklık var. Net olmamış, korku, kaygı, endişe barındırıyor sevgili dostlarım. Size karşı ise sanırım bir yanlışlık yaptı ya da hak etmediğiniz bir şeye maruz bıraktığı için şu anda vicdan azabı duyuyor sevgili dostlarım size karşı. Siz bu insanın hayatında gerçekten tamamlanacağı, bir olacağı, gerçekten bu insanın yönünü, rotasını belirleyeceği bir rehbermişsiniz sevgili dostlarım. Bütün hayatını aydınlatan, şans, bolluk, bereket getiren de bir insanmışsınız. Size karşı atması gereken adımlarda maalesef ki Siz çok beklentiye girmişsiniz ama aklınızdaki kişinin potansiyeli maalesef ki çok yetersiz kalmış sevgili dostlarım. Ve bu insan sizin ve ailesi arasında kalmış olabilir. Yani bu aile, anne, baba, kardeş, başka bir arkadaş, kuzen ya da başka bir alternatif bir insan olabilir. Bununla ilgili karar vermesi gereken bir süreç var sevgili dostlarım. Ve bu insan size şey olarak bakıyor. Yani hayatının şansı, hayatında bolluğu, bereketi getiren insan olarak nitelendiriyor sevgili dostlarım. Ve o kadar yüce bir sevginiz varmış ki sizinle ilgili hani bir takım gurur şeyine de girmiş. Yani gurur mücadelesi de olmuş sizinle arasındaki ilişkide. Ama siz o kadar kutsal bir sevgiyle sevmişsiniz ki sizin sevginizi de artık benliğinde hisseder hale gelmiş sevgili dostlarım. Belki de bu yüzden size karşı siz bu yapılan yanlışları hak etmediğinizden dolayı şu anda bir vicdan azabı çalıştırıyor sevgili dostlarım. Şimdi size karşı bunları hissediyor. Peki nasıl soralım? Diğer enerjiyle, araya giren enerjiyle durumu nasıl? Evet, araya giren o üçüncü enerjilerle, üçüncü, dördüncü artık her neyse o enerjilerle süreci nasıl diye bakalım. Evet, süreci nasıl? Araya giren üçüncü enerjilerle bu insanın süreci nasıl? Aklınızdaki kişinin süreci nasıl? Sevgili dostlarım, görüyorsunuz kılıç üçlüsü direkt üçlü ilişkiyi, üçlü enerjiyi anlatıyor. Şimdi canlarım. Ah, kalbim sıkıştı. <laughs> Çok zorlu bir süreçleri var sevgili dostlarım. Şimdi canlarım. Bu insanlar böyle çok hani dışarıya karşı çok şey görünmüşler. İşte ya biz çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Bakın kutlamadan kutlamaya gidiyoruz, çok eğleniyoruz. İşte Instagram'da ya da Face'te falan böyle mutlu aile pozları, işte keyifli, işte atıyorum kuzeniyle bilmem neyle falan pozlar vermişler ama işin arka yüzünde farklı şeyler dönüyor sevgili dostlarım. Hep orası bir sahte bir dünya. Oraya çok itibar edip de lütfen şey yapmayın. Bu aklınızdaki kişiyle üçüncü enerji arasında bir üçüncü enerjiden kaynaklı bir başını etini yeme diye tabir edeceğim bir şey olmuş. Yani aralarında çok negatif sözler söylenmiş sevgili dostlarım. Şu anda aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ilgili olarak sizin de bu ilişkinin içerisinde yani var olan bütün enerjilerin bir araya toplanmasından dolayı şu anda aklınızdaki kişi işin içinden çıkamamış sevgili dostlarım. Ve bu insanla, yani aklınızdaki kişiyle üçüncü enerji arasında bir yıkım söz konusu olacak sevgili dostlarım. Ve bunların yine arasında resmi bir evrak var. Yani Bilemiyorum, yani resmi bir evrak muhabbeti de var. Bu ilişki içerisinde yani bu insanın işte o üçüncü enerjiyle çok fazla kesinlikle aile bireylerinden birisi bu arada sevgili dostlarım. Çok fazla emek sarf edilmiş ama aklınızdaki kişi bu süreçte arkasını dönüp gitme enerjisi içerisinde sevgili dostlarım. Çünkü aklındaki hayatındaki o üçüncü enerjiyle düşüncesel anlamda ileri gidemeyeceğini o kadar farkında ki, yani araya söylenen kalp kırıklıkları, acı sözler, arkadan çevrilen işler. Diyor ki ben seninle beraber yol alabilmek için önümü göremiyorum. Yani seninle geleceğe dair bir plan yapamıyorum diyor sevgili dostlarım. Bir de şöyle bir durumda var. Aklınızdaki kişinin hayatındaki olan o üçüncü enerjide aklınızdaki kişiyi bırakmak istemiyor sevgili dostlarım. Bildiğiniz böyle dört kolla her şekilde o insana yapışmış yani. Evet tamam, biz acı çekiyoruz, yıkım yaşıyoruz. Sen benden çok fazla beklentiye girdin. Ben bunları karşılayamadım ama yine de ne olursa olsun seni bırakmayacağım diye bir inat diyeceğim. İnatlaşma içerisinde sevgili dostlarım. Ağır bir süreçleri var. Yine nefessiz kalarak bu okumayı gerçekleştirdim. Peki şunu soralım. Sizinle ilgili süreci ne olacak? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili süreci ne olacak sevgili dostlarım? Sizinle ilgili, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili süreci ne olacak? Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok memnun olurum sevgili dostlarım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiyle alakalı olarak çok fazla birbirinizi yaralamışsınız sevgili dostlarım. Yani biraz kontrolsüz bir güç uygulanmış aranızda. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin sürecinize baktığımda diyor ki artık bunları sonlandırmak, artık bu hani kavga, dövüş bilmem ne, üçüncü enerjiden kaynaklı çıkan bir kaos varsa artık bunu sonlandırmak istiyor sevgili dostlarım. Yine bu insanla sizin aranızda anne olan bir yani kendi annesi de olabilir ya da anne olan bir kadın ama atalarına ait, yani bir aile bağı olan bir insanla sizin aranızda kalmış bu aklınızdaki kişi. Size karşı gerçekten şu anda merkezde gerçek sevdiği, aşık olduğu, her anlamda değerde tuttuğu insan sizsiniz sevgili dostlarım. Tensel anlamda da şu anda eğer görüşmüyorsanız bu insanla, Bunun da ekstra bir acısını çekiyor aklınızdaki kişi. Tekrar diyor ki hani artık hayatımızdaki bir takım şeyleri hani birbirinize karşı da siz çok böyle yaralayıcı sözler de söylemişsiniz o üçüncü enerjilerden dolayı. Kendini sorguladığı zaman duyguların çok derin olduğunu ve tekrar sizinle bir araya gelip bir barışma söz konusu olduğunu, yani böyle bir düşüncesi olduğunu dile getiriyor sevgili dostlarım. Eğer bir küslüğünüz varsa da bununla ilgili bir şifalandırma, bir adım atma söz konusu olacak. Burada da tılsım şövalyesi biliyorsunuz somut bir adım atmaktır. Yani bir şeylere artık çaba sarf edip emek sarf etmektir ve bununla ilgili de bir aydınlanma yaşamış sevgili dostlarım. Süreciniz evet sizin ve aile bireyleri arasında kalmış ve şu an gerçekten ölüm acısı gibi acı çekiyor. Tam merkezimizde dediğim gibi sevgili dostlarım gerçek aşk, gerçek sevgi var. Tam anlamıyla romantik duyguları hissettiği, seksüel anlamda tamamlandığı insan da sizsiniz sevgili dostlarım. Şimdi gelelim asıl sorumuza sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin hayatındaki o üçüncü enerji kendi isteğiyle çıkacak mı? Kendi isteğiyle bu aradaki üçüncü enerji çıkacak mı diyelim sevgili dostlarım. Kendi isteğiyle aradaki üçüncü enerji çıkacak mı? Süreçleri nedir? Aklınızdaki kişiyle araya giren üçüncü enerjinin neler olacak? Süreçleri nelerdir? Bırakacaklar mı? Ah sevgili dostlarım, şimdi tam merkezde öncelikle üçüncü enerjinin bir kaybetme korkusu var sevgili dostlarım. Şu anda yani gerçekten bir kaos içerisindeler. O kadar şuursuzlar ki hem laf söz anlamında hem fiziksel anlamda. Birbirlerine karşı bir kavga dövüş hali içerisindeler sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi, yani burada eli kolu bağlı çaresiz halde kalan, savunmasız halde kalan bir insan var. Burada da aynı şekilde bir çıkmazın içerisindeler sevgili dostlarım bu insanlar. Yani bir de şöyle bir durum var. Evet bir kaos, bir şey yaşanıyor. O kadar burada da aynı şekilde akrabalar arasında çıkan kavgaları gösterir bu sevgili dostlarım. O kadar çok yer almış ki aklınızdaki kişi gururundan ayakta durmaya çalışıyor. Şöyle de bir şey var. Bu kadar acı çekmesine rağmen de diyor ki ya ben dışarıdaki insanlara bunu o kadar profesyonel bir şekilde belli etmiyorlar ki kendi içlerinde yaşıyorlar bu kadar acıyı. Sanki konunun onlarla bir alakası yokmuş gibi bir durum söz konusu sevgili dostlarım.
Bu insanların şu andaki sürecinde bir kopma, bir ayrılık ya da üçüncü enerjiden kaynaklı. Hadi artık ben pes ediyorum. Bunca yaşanan hani acı sözler, kaoslar, bu kadar kötü şeye rağmen bir bırakma söz konusu değil sevgili dostlarım. Yani üzülerek söylüyorum. Başta da bakmıştık ya, böyle dört elle sarılmış, hala bir şeylere tutunmaya çalışıyor. Burada da yaşam koçu olarak araya gireceğim. Herkesin tekamül yolculuğu kendine sevgili dostlarım. İnsanlar düşe kalka kendi doğrularını buluyorlar maalesef. Hani dışarıdan bir müdahaleyle ya da bir şeyle bir düzelme söz konusu olmaz. Bu insanlar da kendileri düşecekler, kalkacaklar ve bunu anladığım kadarıyla defalarca bu sınavdan geçmişler ama sınavda başarılı olamamışlar. Biliyorsunuz tarot bir fal değil bir enerji okumasıdır ve en fazla 6 aylık zaman dilimini öngörür sevgili dostlarım. Şu anın enerjisinde araya giren o üçüncü enerjinin bırakma gibi bir isteği yok. Evet, birbirlerini hala yaralamaya devam edecekler. Bu bir yerde son bulacak ama bu son ne zaman bulur inanın bilmiyorum. Yani şu anda bununla ilgili bir şey söylemedi ama bildiğiniz nasıl tabir edilir? Kedi köpek gibi bunlar birbirlerini yiyorlar ama maalesef bir kopma da yok yani. Çok üzücü sevgili dostlarım. Peki şöyle, üçüncü enerji bırakacak mı dedik. O bırakmayacakmış. Peki aklınızdaki kişi, tamam mı? Bir de böyle soralım. Aklınızdaki kişi üçüncü enerjiyi bırakma yönünde bir girişimi, bir eylemi olacak mı? Diyelim sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyi, üçüncü enerjiyi bırakmakla ilgili bir çabası, gayreti, bir düşüncesi olacak mı? Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi şu anda hayatında bir denge sorunu var. Yani hayatında büyük bir kumar oynamış ve bu kumarı kaybetmiş ve dengesi kaçmış sevgili dostlarım. Bu insan sizinle diğer insan arasında böyle git gel yaşamaktan bildiğiniz tarumar olmuş. Hayatında bir başlangıç yapmak istiyor. Lakin şu anda bu insanın evet bir bitiş söz konusu ama Belki de eli kolu bağlı, çaresiz halde olmasının en büyük etkeni bir çocuk faktörü sevgili dostlarım. Evet, burada bir bitiş var. Yani kötü bir süreç. Karşıdaki insana karşı bir duygusu var mı dediğimde kesinlikle bir duygusu yok. Sadece aralarında halletmeleri gereken. Belki de şöyle söyleyeyim, sizin ve çocuk arasında kaldı. Yani bir ikilemde kaldığı ve çözüme kavuşturması gereken bir süreci var sevgili dostlarım. Şu anda aklınızdaki kişi hayatında olan, dedik ki hep idare etme peşinde. Kalben tensel anlamda çekildiği insana doğru gitme isteği içerisinde ve hayatında idare ettiği, yani o üçüncü enerji büyük ihtimalle hava grubu bir enerji. Kova, ikizler, terazi olabilir. Ona karşı da şu anda maske takmış sevgili dostlarım. Yani eli kolu bağlı, çaresiz halde kaldı. Ya bu çocuk faktöründen dolayı şu anda herhangi bir eylemi yok. Orada bir şeyler bitmiş mi? Evet, bitmiş sevgili dostlarım. Ama tam idare ettiği de kalben gelmek istiyor ama bunu şu anda başarabilecek güç de maalesef göremedim. Net bir şey soracağım. Nereden sorayım şimdi sevgili dostlarım? Nereden soralım? Enerji alev kartlarımızdan soralım bu soruyu. Tek bir tane kart seçeceğim. Aklınızdaki kişi o üçüncü enerjiyi bırakacak mı? Evet, tek bir tane kart seçiyorum. İhtiras geldi sevgili dostlarım. Şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku dedi. Şu anda bu enerjiyi, bunu bırakma enerjisinde değil sevgili dostlarım. Arada bir takım şeyler dönüyor. Şimdi canlarım, bu üçüncü enerjileri de okumak gerçekten benim enerjimi tüketiyor. <laughs> Çok sıkıntılı bir süreç sevgili dostlarım. Peki siz bu insanla eğer iletişiminiz yoksa, bunda sadece uyan dostlarım alsın lütfen bunu. Arada iletişim yoksa bir iletişim olacak mı diye soralım sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir kopukluk, bir iletişimsizlik varsa bununla ilgili bir gelişme olacak mı diye soralım sevgili dostlarım. Canlarım, şu anda aklınızdaki kişi, evet hani bir barışma, bir kavuşma, bir şey, eğer küs ve ayrıysanız bir şeyler söz konusu olacak mı dediğimde aklınızdaki kişi şu anda sizinle onun arasında söylenen sözlere takılmış. Yani ister istemez siz de bu ilişki içerisinde negatif sözler söylemişsiniz sevgili dostlarım. Yani belki de gönül koydunuz. Hani kötü bir şey söylemeseniz bile hani bazı enerjileri hani Nasıl söyleyeyim? Hani söylenmese bile karşı taraf bunu hissedebilir. Eğer arada negatif şeyler varsa ya da karşıdaki insan size, yani aklınızdaki kişi size söylemiş olabilir. Siz de bu duruma küsmüş olabilirsiniz sevgili dostlarım. Size eylemde bulunma konusunda bir şu aralar biraz kafası karışık. Hayatında bir takım şeyleri sonlandırması gerekiyor. Ciddi bir karar alması gerekiyor. Duygu anlamında gerçekten sizi düşünmek bile o insanın hayatını aydınlatıyor ve güç katıyor sevgili dostlarım. Belki de buna istinaden sizinle bir barışma, bir kavuşma isteği de olabilir sevgili dostlarım. Yani sizin varlığınız bu insana güç katıyormuş. Belki de var olduğu yeri, hissettiği yeri siz belirliyorsunuz. Yani hayattaki var olduğu yeri siz belirliyorsunuz. Şimdi dostlarım klasik olarak benim son şeylerim. Aklınızdaki kişiyle biraz daha bu süreci bireysele indiriyoruz. Aklınızdaki kişiyle ilgili çok özür dilerim. Bir tane soru sorun canlarım. Ve bu kartlardan birine odaklanın. Şöyle yapalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız sevgili dostlarım. Buradan bir tane karta odaklanın ve aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorun lütfen. Canlarım. Birinci kartımızdan başlıyorum. Üzüntü geldi. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik dedi sevgili dostlarım. Gelelim ikinci karta. Gizem geldi. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar dedi sevgili dostlarım. Üçüncü olarak da dönüşüm dedi. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi sevgili dostlarım. Umarım burayı biraz daha bireysele indirerek aradığınız sorunun cevabını almışsınızdır sevgili dostlarım. Şimdi son olarak aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Şimdi seninle olmak için herkesle savaşırım dedi aklınızdaki kişi. İkinci olarak seni çok merak ediyorum dedi. Üçüncü olarak da seni unutmadım, unutamıyorum dedi sevgili dostlarım. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Umarım bu yaşadığınız zor bir süreç, gerçekten zor bir süreç. Bu süreci umarım kolaylıkla ve güzellikle atlatırsınız sevgili dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada biliyorsunuz Venüs Retrosu var sevgili dostlarım. İlişkilerde sekme, kopma söz konusu olabilir ya da karmik insanlar sizin hayatınıza tekrar gelmek isteyebilir. Yani şu anda sıkıntılı bir süreç. Biraz hani Bu aralar hep şu kelimeyi söylüyorum. Yani akıntıya karşı kürek çekmek değil de biraz akıntıya kendimizi bırakmak gerekiyor ki o bir tabir vardır. Bunu da çok severim. Su akar yatağını bulur. Hayatınızdaki bir takım şeyler teslim olursanız belki de daha kısa sürede daha pozitif bir duruma evrilir sevgili dostlarım. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler demiş sevgili dostlarım. Okumamız bu kadardı. Bu arada son olarak yine aynı şeyi söyleyeceğim sevgili dostlarım. Biliyorsunuz benim kanalım çok bebek bir kanal. Bir aylık bir kanal. Ve ben bu kanalı açtığım zaman şu şekilde niyet etmiştim. Buradan herhangi bir şu anda ücret almıyorum. Bu kanaldan ücret almaya başladığımda sokak hayvanlarına kullanacağım bu parayı. Sizin her beğeniniz, her yorumunuz inanın bana bu kanalın büyümesinde de benim size katkı sağlamama da, yani siz bana katkı sağlayacaksınız, ben size katkı sağlayacağım Allah'ın izniyle. Ömrüm yettiğince diyeyim sevgili dostlarım. Bu şekilde eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Keyifle okuyorum bu arada yorumlarınızı. Allah her şeyi gönlünüzce nasip etsin sevgili dostlarım. Kalbinizden öpüyorum. İyi günler diliyorum canlarım.